Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Derya V R doksan dokuz tüfeğiyle birlikteyiz. Ee, yarı otomatik şarjörlü bir av tüfeği. Ee, üstünde çok fazla bir modifiye yok. Ee, tüfek on iki milimetre alev gizleyeni var. Sonradan ilave ettiğim şurada, e, kumandalı <clears throat> tetik düşürme mandalının yanına kumandasını ilave ettiğim bir fener var. <clears throat> Üzerine, e, elle tutma kolunun yerine dürbün, red dot, e, gibi aletler ekle-, eklenebiliyor. Aynı zamanda bu fener farklı bir aparatla yanına, altına ve üstüne de eklenebiliyor. Üstünde şu an klasik, e, arpacık ve gez sistemi var. Kırmızı optik bir göz var üstünde. E, şarjörleri <clears throat> beşli ve onlu şekilde geliyor tüfekle beraber. Beşli, ikili mermiye kısıtlandırılmış takozla birlikte geliyor. E, ikiden fazla almıyor içine. İsterseniz takozu sökebiliyorsunuz ama kanunlara aykırı ikiden fazla taşımak av için. <clears throat> Onlu şarjörümüz var. En sevdiğim şarjör bu. <clears throat> İçine, onlu şarjörün içine şu ses fişeğinden bastık. Şimdi atış yapacağız birazdan. Ee, ses fişeği, bulgurlu ses fişeği. Bu <clears throat> e, yaklaşık kaç gram? Çok hafif bir mermi. Gramı da yazmıyor hatta üstünde. <clears throat> Şimdi atışlara geçelim. Onlu ses fişeğiyle bir seri atış yapacağız. Daha sonra tüfeğin ısınmasına falan beraber bakacağız. Kurması da bu şekilde. Şarjörü taktıktan sonra emniyeti F'ye, Fire'a getiriyoruz. Ve kurma kolunu çektiğimiz zaman mermiyi hazneye almış oluyoruz.
Evet, şimdi atışa başlayacağım. Ee, tüfeğin şöyle de bir özelliği var. Hareketli dipçiği var. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Hareketli yanak sistemi var. <clears throat> Şimdi atışa geçelim. İçinde şu an on tane ses fişeği var. Seri bir şekilde atacağım. Geri tepmesini de görmüş olacağız. Tüfek şu anda hazır. Başlıyorum. Ucundan ateşi görüyorsunuz. Evet. on taneyi seri bir şekilde attık şu anda. Hemen şarjörümüzü alıp mekanizmayı düşürüyoruz. Ee, ateş alev gizleyeninde veya namlu kısmında herhangi bir problem yok. Isınma var. Ses fişeği olduğu için daha fazla alev çıkarıyor. Evet. <clears throat> Ses fişeklerinde biliyorsunuz ağırlık düşüktür ama hiçbir takılma olmadan atıyor. Yeniden mekanizmaya mermi almada hiçbir sıkıntı yaşamadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.